Bugün ilk defa bugün ilk defa patates yedi.
Kuzum. Patates mi yedi?
Bir tane patates verdim.
Halacığım. Mutlu olmadı mı yiyince? Nasıl götü başı ayrı oynadı?
Oldu. <laughs> Daha çok istedi, vermedim.
<laughs> Zeytin.
Bugün evde temizlik vardı da pek mutlu değil o yüzden.
Aşkım. Ha, elektrik süpürgesi çalıştı. Başka insanlar geldi.
Evet.
Tedirgin oldu.
Yok, başka insan yok. Ben kendim yaptım. <laughs> Yok.
<laughs> Hakkı, bu hep böyle üzgün mü duracak bu kız ya?
Yani şey olması için elimizden geleni yapıyoruz ama aslında
Sahibine çekmiş.
Yani yüzü gülmüyor yavrumun.
e, dışarı çıktığında falan çok mutlu.
Ha.
Sokak seviyor.
Ha. Eski hayatını mı?
Real gangster motherfucking OG.
<laughs> Yani eski hayatını mı özlüyor ki acaba?
<laughs> Evet, biraz eski hayat, kedi kedi kovalamayı seviyor.
Aga.
Çöplerin yanındaki yemekleri seviyor.
<laughs>